Normalde iftar yemeklerine gelmezdim ama üniversitemizin böyle bir kampanyasından dolayı çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Yani böyle şeyler yapması aslında öğrencinin hoşuna gidiyor. Öğrenci bu zor durumdaki şeyleri değerlendiriyor. Düşünceleri hep olumlu yönde oluyor. Rektörümüze teşekkür ederiz. Ayrıca aşure için de çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Hepimiz bunun için geldik.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Arife Yılmaz, moleküler biyoloji ve genetik ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün üniversitemizin Ramazan boyunca ücretsiz şekilde düzenlediği yemekte hep birlikteyiz. Yemekten dolayı Sayın Rektörümüz ve diğer çalışan diğer çalışan bütün akademisyenlere buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Fırat Üniversitesi e, bünyesinde e, Rektör Hocamız Sayın Profesör Doktor Fahrettin Göktaş tarafından e, yönlendirmeleriyle kurulmuş olan bir Fırat Üniversitesi Gelişme Vakfımız oldu. E, Ramazan boyunca da öğrencilerimizin e, bu e, iftar menüsünden ücretsiz bir şekilde faydalanması ki şu anda üniversite evinde e, günlük değişmeyle birlikte ortalama dört bin beş yüz beş bin kişi e, ücretsiz bir şekilde yemek yemesi sağlanmakta. Her gün e, akademisyenlerimizin, Elazığlı hayırseverlerin, iş adamlarının vermiş olduğu iftarlarla birlikte e, il dışından gelen öğrencilerimiz, e, bizim kıymetli öğrencilerimiz burada ücretsiz bir şekilde iftar yapmakta. E, bu e, desteklerle birlikte hem öğrencilerimiz gerçekten çok mutlu, hem akademisyenlerimiz, hizmeti e, alan e, öğrencilerimiz aynı şekilde. E, bize bu şekilde katkılarından dolayı e, hem e, akademisyenlerimize hem Elazığ'daki iş adamlarına teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah Ramazan boyunca da ücretsiz bir şekilde e, öğrencilerimiz bu e, imkandan e, faydalanacaklar.
Batıyorum çok bölüm yazarım seni.